bu köşeye göre moment alacağız. Nereye göre moment alıyormuşuz? Den dengesini bozduğumuzda en az yer değiştiren yere göre. Şurası nedir? Silindirin yüksekliği. Ne kadar Aş. Peki bunun ağırlığını nereden göstereceğiz? Orta noktada. Ne diyelim ona da? MG ya da büyük G. Tamam? Peki şurası nedir? Yarıçap. Silindirin yarıçap Şimdi bu noktaya göre moment alacağımıza göre F çarpı H kuvvet çarpı dik uzaklık eşittir MG çarpı R momentin ana özü bu. Tamam mı? Demek ki ne, ne diyoruz? Dik uzaklığı doğru bulacaksın. Dik uzaklığı ve sistemin dengesini bozduğunda en az yer değiştiren noktaya göre. Bak. Buna bağlantılı olarak bir şey daha söyleyeyim sana. Şu anda böyle duruyorum Tamam Şöyle ayağa kalkabilir miyim? Kalkamam neden? Ağırlık merkezinden indirilen dikme Tabandan geçmesi lazım Ayaklarımı böyle çekersem Tabandan geçer kalkarım Denizciler niye böyle yürür? Gemi sürekli yan yattığı için Ağırlık merkezini büyültürler ki Tabandan geçsin diye Mankenler niye böyle yürür? Tabanı küçültürler ki dik durmak için. Tamam mı? Hallettin bile sen fiziği. <gülüyor> <gülüyor> Hocam resmini çektirdin. <laughs>